Türkiye kanola üretiminde 1. sırada yer alan Edirne'de üreticilere devlet destekli %75 hibeli kanola tohumu verildi. Düzenlenen tohum dağıtım töreninde bir üretici Edirne Valisi Yunus Sezer'e %75 hibeli tohumların dağıtımında geç kalındığını ifade etti.
Çok geç geliyor. Yani şimdi bizim burada Eylül.
Erken.
Yani Ağustos 15, Eylül 10'unda başlar ayçiçek
Ne zaman ekeceksiniz?
Başlandı.
kanola ekimi bizim
Öyle mi?
Evet.
Bahara
Başlandı. Tabii erken zamanda
Şimdi şöyle, şu anda da ekiliyor ama Kasım Aralık ayında belli bir büyüklüğe gelmezse bizim buralar soğuk olduğu için donma tehlikesi oluyor.
Yani şu anda yağmur olmadığı için ekebilirsin.
Ekiyor ama önemli olan yağmur yağdıktan sonra çıkması.
biraz daha tabii.
İşte yağmur sen ona bak da bir de ödenek ben veririm sana. Sen yaparsın. Önemli bir şey, bunu destekleyelim.
Sayın Valim, bu zaten bizim yörenin şeyi.
Edirne'de Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce Edirne'nin Sarı Çiçeği Kanola Projesi kapsamında il genelinde 287 üreticiye 21.436 dekar alanda ekilmek üzere 1040 paket hibrit kanola tohumu verildiği açıklandı. Lalapaşa ilçesine bağlı Hanlı Yenice köyünde bugün düzenlenen tohum dağıtım töreninde Edirne Valisi Yunus Sezer üreticilerle sohbet etti. Bir üretici Vali Sezer'e tohum desteğinin güzel olduğunu fakat tohum dağıtımında geç kalındığını kaydetti.
25 dekara kadar ekiliyor.
Bu 25 dekar ekiyor mu?
Evet. 300-350 gram.
Sen o zaman 50 dekar mı ekeceksin?
Şu anda 64 dekar yer ekeceğim ben Sayın.
Dekar ek.
Sadece bu yıl biraz fiyatlar geçen yılla aynı kaldığı için mağdur oldu ekilenler.
Mağdur olmaz ya.
Biraz sıkıntı oldu Sayın Valim.
Geçen yıl çok vardı.
Evet.
Evet, Allah hayırlı etsin.
Teşekkürler.
Buradayız efendim.
Buradan da bir karar alalım. Yani çiftçilerimizden kim üretmek istiyorsa kanolayı, biz şu anda ne kadar tohum veriyorsak önümüzdeki sene kim ne kadar istiyorsa o kadar biz ekonomik olarak destekleyelim kanolayı. Yani ekilmeyen alanımız kalmasın. Tohum desteğini 2 katına çıkartalım, 3 katına çıkartalım. Bununla ilgili olarak bütçemizi de ona göre ayarlayalım. Yani dün yine ayçiçeği ile ilgili konuştuğumuz meseleler, milli ve yerli tohumumuz bunlar. Çok önemli. Bunu da destekleyelim. 3 katına kadar destekleyelim, 4 katına kadar destekleyelim. Burada bizim çıkış yolumuz ve en iyi bildiğimiz iş tarım. Tarımla ilgili olarak hem makine olarak hem tohum olarak hangi destekler gerekiyorsa bunların verilmesi gerektiği kanaatindeyiz ve bununla ilgili olarak da ödenekte, bütçede buluruz.
Mutlaka dedim Bu Çömlekköy Barajı'nı yapacağız. Temelini atmak birinci dönemimizde nasip olmadı ama Allah'a çok şükür ihalesini yaptık. Sonucunu bekliyoruz. İnşallah topraklarımızı suyla buluşturacağız ve çalışkan üreticilerimiz de daha çok üretecekler. Verimin 3 kat, 4 kat arttığını, alternatif ürünlerin üretildiğini, hayvancılığın bu bölgede ciddi şekilde yapılıyor. Hayvancılığın sulu tarıma çok bağlı olduğunu biliyoruz. Ama bu arada tabii ki ülkemizin gıda ihtiyaçlarını, gıda güvenliğini sağlamak için de gece gündüz çalışıyoruz.
Projemiz kapsamında tam 287 üreticimiz bu projeden faydalanacaklar. 287 üreticimizin de 97 üreticisi Lalapaşa ilçemizden ve yine aynı şekilde şu anda içinde bulunduğumuz Anlı Yenice köyümüzde de 11 üreticimiz bu projeden faydalanacak. Tam 1040 adet %75 hibeli kanola tohumlarını birazdan dağıtacağız. Ve 1040 adet bu paket olan tohumlar, toplam ekiliş alanımız ise 21.436 dekar alanda önümüzdeki günlerde bu tohumlar toprakla buluşacak.
Teşekkürler.
Buradayız efendim.